Merhabalar sevgili Anatolia Didim Yapı izleyicileri. Ben Deniz Cüneyt Çelik. Didim Hisar Mahallesi ile Mavişehir Sağtur bölgesinin birleştiği konumdayız. Burası denize 900 metre uzaklıkta. Mavişehir Sağtur plajına 900 metre uzaklıkta. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi şöyle tek kattan oluşan ve bu şekildeki binamızda da 1+1, 2+1 ve 3+1 dublekslerimizin olduğu villa ve dairelerimizin tanıtımını yapacağım. Buradan örnek olarak bir tane villamızın tanıtımını yapacağım. Bu havuzlu site içerisinde bulunan villamız tek kattan oluşmakla birlikte güzel bir mimarisiyle, güzel bir peyzajla hazırlanmış kullanışlı bir villamız. Villamız 2+1 açık mutfak. Kaliteli malzeme kullanılarak şık, görselliğine önem verilen bir villa stiliyle yapılmıştır. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir havuz alanı mevcut. Orta kısmında oluşturdukları güzel bir havuz alanı mevcut. Tabii şöyle biraz yakından göstermiş olalım size. Havuza girdikleri için şu anda havuz kısmını çekmeyeceğiz. Ve genelde Didim'de bu şekilde tek katlı villalar pek bulunmaz. Bu nadir yapılan villalardan farklı bir mimarisi, farklı bir tarzda bir villa yapılmış şu an burada. Bu şekilde de hepsini size dışarısını da bu şekilde göstermiş olalım ki siz de az çok bir bilgi sahibi olmuş olabilirsiniz. Şöyle villamızın etrafını da size göstermiş olalım. Villamızın ana girişi burası. Daha önce de belirttiğim gibi Didim'de birçok kez villa, daire tanıtımda bulunacağım. Sizler de bizi takip ederek, sayfamızı takip ederek istediğiniz, aradığınız, hayalini kurduğunuz gayrimenkule umarım bizim vesilemizle sahip olursunuz. Videomuzu beğendiyseniz beğenip sayfamıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Bu şekilde konuşurken böylelikle siz de villamızın çevresini de ve etrafınızda görmüş olma şansına sahip oldunuz. Şöyle havuz alanında havuza girdikleri için orayı göstermeden geçeceğim maalesef. Evet, böyle villamızın etrafını da gezip gösterdikten sonra Hep beraber içeriye geçip size tanıtımını yapmaya devam edelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi villamızın ana giriş kısmına ve buradan da salondan dışarıya çıkan bir kapısı mevcut ve burada da oturma alanı oluşturulmuş, güzel bir oturma alanı. Şöyle güzel bir giriş bölümü mevcut. Güneşin kırılmasından dolayı, ışığın kırılmasından dolayı biraz karanlık çıkabilir maalesef. Evet. Bu şekilde içeriye girdiğimiz zaman dediğim gibi farklı bir mimariyle yapılmış. Didim'de ilk defa bu şekilde bir villa mimarisiyle karşılaştım. Genelde taş evler yapılırdı buralarda ki benim küçük olduğum dönemlerde yani sanırım 12-13 yaşındayken taş villa daireler yapılırdı, taş villalar yapılırdı. Ve o taş villaların bu şekilde bu kısımda, tavan kısmında ahşaplar kullanılırdı. Birçok kısmında ahşap kullanılırdı. Ve bir nevi o da beni o günlere götürmüş oldu. Aslında halen de o taş villalar yapılıyor. Nasip olursa bir gün o taş villalardan bir tanesinin de tanıtımını sizinle yapıp paylaşacağım. Umarım. Evet, şimdi konumuza geri dönecek olursak eğer, ilk girişten içeriye girdiğimiz zaman şu şekilde karşıda görmüş olduğunuz gibi bir verandası, yani şöyle elbiselerinizi, ayakkabılarınızı koyabileceğiniz bir ayakkabılık bölümü ve elbiselerinizi koyabileceğiniz bir alan mevcut. Devamından şu şekilde direkt karşımıza güzel bir mutfak alanı çıkmakta. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Mutfak dolaplarımız sanırım lake kapılar. Evet, lake mutfak kapıları. Tek renk kullanılmış, beyaz renk. Mutfak mermerimiz siyah çimstone kullanılmış. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi siyah çimstone mutfak tezgahımızda. Ve mutfak seramik kısmındaki bölümünde ise şu şekilde görmüş olduğunuz 10 santime 20 santimetre genişliğindeki seramikler kullanılmış, dikdörtgen seramikler ve buradan da fırın, davlumbaz, o tarz elektronik aletler de yerleştirilmiş. Ve tabii ki de şöyle göstermiş olayım size. Buraya da şöyle bu kısma bir servis alanı, da koyup da çok daha da kullanışlı hale de getirebilirsiniz. Bu şekilde mutfağın oturma alanını, mutfak alanı, salon alanını geniş göstermiş. O tabii ki de servis alanını koyduğunuzda biraz daha da dar gösterebilir işin açıkçası.
Ve burası da salonumuzun oturma alanı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burası da bizim şöminemiz. Çok güzel bir şekilde tasarlanılmış. Buradan da bu şekilde az önce de ifade ettiğim gibi kapıdan dışarıya çıkıp bu alanı kullanabilirsiniz. Şöyle. Doğayla iç içe, sakin, güzel bir bölgede. Konumu da gayet güzel. Evet. Buradan da tuvalet kısmına ya da odalara geçmeden önce metrekaresi de söyleyeyim size. Yaklaşık olarak 30 ile 32 metrekare genişliğinde bizim salon ile mutfağın oturma total alanı. Ve buradan da direkt geldiğimiz zaman karşımıza bu şekilde çok şık bir şekilde yapılmış güzel bir banyo tuvalet kısmı mevcut. İşin açıkçası bu şekildeki lavaboları gerçekten de çok beğeniyorum. Çok hoşuma gidiyor. Kullanışlı güzel lavabolar oluyor buralar. Burası da bizim ayna kısmımız. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu şekilde. Yerler gri renk seramikler kullanılmış. 30 santimetreye sanırım 40'a 60. Evet, sanırım 40'a 60, 40 santimetre 60 santimetre genişliğindeki toprak seramikler duvara kullanılmış. Bir de yerlerde de 45'e 45 toprak seramik kullanılmış. Bu şekilde de bir duşakabini ve buradan da havalandırma kısmı bu şekilde de dışarıya açılıyor. Dört tarafı da açık olduğundan dolayı böyle güzel bir dolabımız bu şekilde içeriye doğru, dışarıya doğru açılıp kapanabilen. Ve yine inox metal çıtalar kullanılmış aralara. Buradan birinci yatak odamıza doğru geçiş yapalım. Burası kullanabileceğiniz güzel bir yatak odası. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Yerlerde 60'a 120 cm genişliğindeki granit seramikler kullanılmış yerler. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu birinci yatak odamızın metrekaresi yaklaşık olarak 10 ile 12 metrekare arasında değişmekte. Evet. Buradan da ikinci yatak odamıza doğru geçiş yapalım. Şöyle geniş, güzel bir yatak odası mevcut.
Bu da diğer yatak odamız. Yerlerde dediğim gibi 60-120 cm genişliğindeki granit seramikler kullanılmış. Evet, bu yatak odamızda yaklaşık olarak 12 ile 15 metrekare arasında değişiyor. Duvarlarda açık renk tonunda gri tonuna yakın bir ton tercih edilmiş boya olarak. Evet, bu villamıza sahip olmak isteyen müşterilerimiz açıklamalar kısmında numaralarım yazılı olacak. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Bu ve buna benzer birçok video paylaşımında bulunacağım. Sayfamıza abone olabilirsiniz buradan da. Videomuzun da daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Saygılarımla görüşmek üzere.